Periliçem, Periliçem.
Evet Perihan Peri.
Birkaç dakika gecikebilir miyim acaba efendim? Önemli bir işim çıktı da.
Elbette. Sorun nedir?
Sanırım Çilek'le ilgili. Gelince anlatırım.
Pekala. Seni burada bekliyorum.
Hemen döneceğim. Saygılarımla efendim. Şuna bak şuna. Akşam Betüşlere gidecek ya, gene kızları damatlardan ayıracak yeni sihir kitabı almış. Ay çok işim var Dudu, seninle uğraşamayacağım. İşte artık kitaptaki bütün sihirler geçersiz. Hiçbiri tutmaz. Uğraş uğraş dur Dudu. Tutturamazsın. <laughs>
Yok yok, ben sıkıntıdan patlıyorum. Mutlaka spor yapmalıyım. Aletli jimnastik yapayım bari. Adalelerim güçlenir.
Oh, bakıyorum Perihan'ı çağırmamışsın.
Kınayak.
Asıl sen kına yak canım. Böylece simit olmaktan kurtuldun.
Nedir o elindeki kitap Dudu?
Fotoroman. Ne kitabı olacak? Sihir kitabı.
İpucu 2. Sen kesin bu akşam için hain planlar yapıyorsun.
Ay nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri? Niye böyle şeyler uyduruyorsun Taci?
Görüyorum. Betüşlere hiç eli boş gittiğini görmedim. Bak Dudu, bir sihir yapmaya kalk orada, herkesin içinde söylerim, haberin olsun.
Hiçbir şey söyleyemezsin çünkü seni duymazlar.
Kızların duyuyor ya, o yeter.
Kızların da seni duymayacak, boşu boşuna gelin güvey olma. Gelmiyorsun.
Aa, o da ne demek?
Şu demek, damadın seni çağırmadı. Gelmiyorsun canım.
Adamcağız benim yaşadığımı bilmiyor ki çağırsın. Geleyim. Hem torunlarımı da görürüm. Özledim hepsini.
Çilek hariç bütün torunların seni köpek olarak biliyor. Onlarla ancak top oynayabilirsin. Ayrıca Çilek de bir ara gelir seni ziyaret eder, onu görmüş olursun. Oralara kadar seni taşıyamam Taci.
Ay Dudu, sırtında mı götüreceksin? Tuvalete bile sihirle gidiyorsun.
Seni götürmeyeceğim. Bu kadar. Bu konu kapanmıştır.
Bana bak Dudu, Dudu.
Bak eğer Perihan'a şikayet edersen seni simite çeviririm canım.
Fikirsiz, vicdansız. Yettin gari. Söyleyeceğim işte, söyleyeceğim. Görürsün bak, söyleyeceğim.
Sana arkamdan konuşma demiştim Taci.
Ay Dudu, sen ne yaptın? Geri çevir beni. Ay beni köpek yap gene, simit olmak istemiyorum.
Anneanne, anneanne. Neredesin?
Şatodayım. Sen neredesin?
Otobüsteyim. Meybe teyze sana gelmek istedi. Onu getiriyorum.
Ah, görüyorum. Hayırdır?
Bilmiyorum. Herhalde Suzan teyzeye kızmış, seninle dertleşmek istiyor. Sihirli şeyleri ortadan kaldırırsın, şatoyu falan değiştirirsin diye haber vereyim dedim. Birazdan oradayız.
Aferin benim güzel kızım. Ne de güzel akıl etmişsin. Görüşürüz.
Bize mi geliyorlarmış?
Evet, şatoyu hemen eve çevirmem lazım. Sonra da sihirli aynadan Mevhibe Hanım'ı kontrol edeceğim. Derdi neymiş, niye buraya gelmek istemiş? Çünkü o kolay kolay gelmez. Evet. Aa!
Aa! Aa! Aa! Aa! Avni Bey haklı. Aa! Ne olmuş burada böyle? Çilek niye herkesi dondurdu? Sihirli ayna, bana söyler misin bugün burada ne oldu?
5, 4, 3.
Kimmiş?
Mevhibe Hanım teyze.
2.
Ya abi yapma.
Sakın ha, ne işin var senin Dudu Hanım'da?
O benim arkadaşım. Dertleşeceğiz belki.
Halacığım sakın bunu yapma. Şimdi sen gider bizim sorunlarımızı ona anlatırsın. O da sana sihirli akıllar verir. Sonra Suzan'la benim aram bozulur.
Ah keşke öyle büyüler bilse de seni o gudubetten ayırsa.
Aa, kadıncağız Suzan onu Betüşlere götürmüyor diye içerlemiş meğer.
Aman onun aklına da girme de Avni ile Suzan'ı ayırmak için senin gibi sihir yapmasın.
Tabii ki gireceğim. Kaynanaları üzen gelinlere de damatlara da zulüm yapmak mübahtır.
Zavallı gelinler ve damatlar. Onlar da bir gün kızıp sizi sihirlerlerse görürsün.
Ah, bugün öyle birine rastladım zaten. Gelin cadıymış, kaynanasını tavuğa çevirmiş.
Tavuğa mı? O kadına da senin bana yaptığın sihirden yapılmış yani. Nerede gördün bu tavuğu?
Gökyüzünde. Periymiş o. Senin gibi değil. Bir adres sordu.
Ne adresi? Yoksa bizim gibilere bir sığınma evi falan mı açmışlar?
Yok canım, bir arkadaşına gidiyormuş. Taşınmışlar, onu mu arıyormuş neymiş işte öyle bir şey. <laughs> Ah, geldiler. Açıyorum.
Ben bu konuyu bir araştırayım bakayım. Neymiş bu?
Geldim. Geldim. Oo, kimler gelmiş kimler?
Merhaba anneanne.
Misafir kabul ediyor musun Dudu Hanımcığım?
Ne demek? Buyurun geçin şöyle geçin. <laughs> Buyurun.
Aa, ne oldu? Sizi biraz sıkıntılı, üzgün gördüm. Suzan'la mı ilgili?
Ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Çilek, içeri girsene kızım.
Yok girmeyeyim anneanne. Abimler beni bekliyor. Beraber sinemaya gideceğiz. Benim gitmem lazım. Mevhibe Hala'ya dönüşünü sen tarif eder misin?
Aa, ederim tabii.
Dedem nerede anneanne? Bir öpücük gönderseydim.
Benim odamda uyuyor. Ben senin yerine onu öperim.
Hadi görüşürüz anneanne.
Sağ ol evladım.
Bir şey değil mi Meyve teyze? Bay bay anneanne.
Akşama görüşürüz. <laughs> Size ne ikram edebilirim?
Zahmet olmasın.
Aşk olsun. Ne zahmeti canım?
İçimden bir ses dedeme bir şey yaptın diyor anneanne. Kimse yok mu? Dedeciğim burada mısın?
Buradayım Çilek, buradayım, merhaba.
Neredesin?
Yatağın üstündeyim. Bak buradayım, bak.
Orada sadece kitapla simit var.
İşte o gördüğün simit benim.
Hii! Nasıl oldu bu?
Akşam ben de size gelmek istedim. Anneannen kızdı, beni simide çevirdi.
Ne varmış bize gelse?
İstemiyor işte. Muhakkak babanla anneni ayıracak sihirler peşinde ki yanında ona karşı çıkacak kimseyi istemiyor.
Perihan teyzeye hiç haber vermedin mi?
Hayır, ona bir şey söylersen seni martılara atarım dedi.
Hii! Üzülme dedeciğim. Ben seni hem bize götürürüm hem de Perihan teyzeye anneanneme söylerim.
Aa, nasıl yapacaksın bunu?
Çok basit. Seni yerine sadece bir simit koyacağım. Seni eski haline çevireceğim ve yanıma alacağım.
Ah, harikasın Çilek. Hadi gidelim, hadi bir tanem.
Bir saniye dedeciğim. Sen de benim bir tanemsin. Perihan teyze, senin burada ne işin var?
Kapınıza bir bakar mısın?
Hii! Bu da neyin nesi böyle? Evimize hırsız mı girdi yoksa?
Hayır canım, Avni amcan girmiş.
Tahmin etmeliydim. Kerem'i dondurduğumu gördü herhalde.
Burada neler oldu Çilek?
Önemli bir şey yok Taceddin'cim. Çilek Mevhibe Hanım'ı size getirebilmek ve Cem'i oyalayabilmek için çocukça bir çözüm bulup herkesi dondurmuş.
Ceza almayacak mıyım yani?
Hayır ama sen bana yardım edeceksin. Şu kapınızı düzelteceğiz.
Peki.
Hazır mısın?
Evet, şimdi ben gittikten sonra herkesi çözüp sinemaya gidebilirsin.
Sağ ol Perihan teyze.
E sen sinemaya gidince ben burada Firuze ile mi kalacağım? Köpeklerden korkuyor zaten.
Taceddin'cim sahi sen niye buradasın?
Dedem bize gelmek istemiş, anneannem de onu simite çevirmiş. Bir de anneannem annemle babama sihir yapmak için sihir kitabı almış.
Ben sana söyleyecektim ama beni martılara atmakla tehdit etti. Simitken yani.
Taceddin'cim hiç üzülme. Ben onu gökyüzünde gördüm. O elindeki kitap var ya, o demin bahsettiğin kitap. Onu asılsız sihirlerle dolu bir kitap haline çevirdim. İstediği kadar sihir yapsın, bir tanesini bile tutturamaz.
Oley, yaşasın, harika.
Taceddin'cim çocuklar sinemadayken toplantıya benle gelmek ister misin? Madem akşam buraya geleceksin, birlikte geliriz.
Olur. Ne toplantısına gideceğiz?
İçeriğini ben de bilmiyorum hayatım. Periliçe çağırdı.
Benim peri toplantısına gelmem ayıp kaçmaz mı?
Hiç sanmıyorum. Periliçe senin ne kadar güvenilir bir fani olduğunu biliyor. Senin yanında konuşmakta bir sakınca göreceğini sanmam Taceddin'ciğim.
Olur o zaman, gelirim.
Hadi bakalım gidiyoruz. Hayatım bay bay güzel kızım.
Bay bay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.